Merhaba, Nadir Hastalıklar Günü özel röportajımızda tıbbi genetik uzmanı Profesör Doktor Hüseyin Onay'la birlikteyiz. Kendisi 20 yıldan fazladır moleküler genetik alanında çalışıyor. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Genetik Anabilim Dalı'nda moleküler genetik laboratuvarlarının kuruluşunda görev aldı. Özellikle tek gen hastalıklarının moleküler genetik tanısı konusunda uzman bir isim. Yaptığı 400 binden fazla genetik test sonucunda edindiği tecrübe onu 2015 yılında Multigen Ar-Ge Merkezi'ni kurmaya götürdü. 2017 yılında ise nadir hastalıklar özelinde genetik test hizmeti veren Gene2Info'nun kurucu ortağı ve CMO'su oldu. 2020 yılında da Multigen Genetik Hastalıklar Değerlendirme Merkezi'ni kurdu. Bugün kendisiyle nadir hastalıklarda genetik tanının önemini konuşacağız. Hocam, nadir hastalıklar alanında çalışmaya nasıl başladınız?
Öncelikle kısa süre için öncesinde yaşadığımız ülkemizin en büyük felaketi olan büyük deprem felaketi sebebiyle hayatını kaybedenlerimize başsağlığı, yaralananlara acil şifalar diliyorum ve sahada çalışan tüm ekiplere de kolaylıklar diliyorum. Nadir hastalıklar aslında tıbbi genetik uzmanının ana çalışma grubu. Esas soru ben nasıl genetikçi olmaya karar verdiğim sorusu tıp fakültesi birinci yılda daha ilk derslerde ben genetikçi olmak istediğime karar verdim ve otomatik olarak da nadir hastalıklar alanında çalışmaya başlamış oldum. Nadir hastalık nedir dersek 2000'de birden daha az sıklıkta gözlenen hastalıklara nadir hastalıklar diyoruz. Aslında çok nadir gibi düşünsek de bu grupta 8.000'e yakın hastalık yer aldığı için toplamda baktığımızda ülkemizde 5 ile 8 milyon arası nadir hastalıkla etkilenmiş birey olduğunu düşünüyoruz. Bu da nadir hastalıkları en önemli halk sağlığı problemlerinden bir tanesi haline getiriyor. Bu grupta yer alan hastalıkların yaklaşık %75'i çocukluk çağı grubu hastalıkları. Bu da bizim daha hızlı önlem almamızı gerektiren bir yaş grubu olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü uygun tanı ve tedaviyle bu çocukların hayatlarını kurtarıp tamamen sağlıklı bir şekilde hayatlarına devam etmelerini sağlayabiliyoruz. Bunun yanında ülkemizdeki yüksek akraba evliliği oranı sebebiyle bazı nadir hastalık grupları için ülkemiz bu hastalıkların en sık gözlendiği ülkelerden bir tanesi durumunda.
Peki hocam, nadir hastalıklarda neden erken tanı konamıyor? Yani nadir hastalıklarda dünyada ve ülkemizde tanı konusunda özellikle karşılaşılan zorluklar neler?
Şimdi hastalık o kadar nadir ki hastaları bırakalım, hekimlerin bile çoğu bu hastalıkları ne eğitimlerinde ne de tıp pratikleri boyunca hiç duymamış oluyorlar. Bu grupta yer alan bazı hastalıklarımızın sıklığı 100 binde 1 ile milyonda 1 arasında. Yani bütün tıp hayatı boyunca bir hekim bu hastalarla hiç karşılaşmayabilir. Onun için de tıbbi genetik uzmanlığı bu hastaların tanınıp bilindiği ve uygun tedaviye yönlendirildiği en uygun alan aslında. Tabii bu kadar bilinmeyen bir hastalık grubu olunca da tanı sürecinde gecikmeler kaçınılmaz olarak uzuyor. Hatta bazı hastalarımızda tanı gecikmeleri ortalama 15 ile 20 yıl arasında. Yani bu etkilenmiş hasta birey 20 yıl boyunca sağlık sistemi içinde kapı kapı dolaşıp hastalığının tanısının bulunmasını ve tedaviye erişmeyi bekliyor. Ama bu Türkiye'ye özgü bir problem değil. Bu dünyanın her tarafında ne yazık ki böyle yaşadığımız en önemli problemlerden bir tanesi. Tabii ki bunun çözümü bilinçlendirme. Hem hasta hem de hekimlerin bu nadir hastalıklar konusunda bilinçlendirilmesinden geçiyor. Çünkü bir hekim ilk nadir hastalığını tanıdıktan sonra diğer hastaları tanıması onun için çok daha kolay oluyor. Tabii tanı süresinin gecikmesi erişkin yaş grubundaki kronik nadir hastalıklarda nispeten tolere edilebilirken özellikle bebeklik çağı ya da yeni doğan dönemindeki hastalıklarda bu tanı gecikmeleri ölümcül sonuçlarla karşımıza çıkabiliyor. Bazı nadir hastalıklarımız var ki günler içinde, hatta saatler içinde tanımamız gerekiyor ki bebek uygun tedaviyi alıp hayatına sağlıklı bir şekilde devam edebilsin. Tabii tanı zorluklarının bir kısmı hekimler tarafında dedik hastalıkların bilinmemesinden kaynaklanıyor. Diğer önemli problem de tanı süreçlerinin standartize bir şekilde ve yaygın bir şekilde kullanılamaması. Bu da dediğim gibi sadece ülkemize özgü değil, tüm dünyada özgü bir problem. Çünkü bu hastalıkların tanısında en önemli rol alan hekim grubu tıbbi genetik uzmanları ve dünyanın hemen hemen her ülkesinde yeterli sayıda genetikçi yok şu anda. O nedenle de klinisyenin aklına hastalık düşse bile o nadir hastalığı tanınmasını sağlayan altyapı eğer yok ise tabii ki hastalık tanı almadan ya da hastamız tanı almadan hayatına devam etmek zorunda kalıyor. Kısaca özetlersek hekimlerin nadir hastalık ve genetik hastalıklar sürecindeki tecrübelerinin az olması ve tanı süreçlerinin de yaygın olarak bölgesel bazda sağlanamaması sebebiyle nadir hastalıklar tüm dünyada yetersiz ve geç tanı alıyor.
Peki hocam, nadir hastalıkların tanısının hızlandırılması ile ilgili sizin önerileriniz, sizin çözümleriniz neler?
Çok fazla sayıda genetik test yapmış ve binlerce nadir hastalıkla uğraşan bir hekim olarak biz aslında bu işin hem Ar-Ge'sini yapıyoruz hem de bu hizmeti dünya ölçeğinde sunmaya çalışıyoruz. Bu eksiklere baktığımızda sıralarsak eğer en önemli eksiklik dediğimiz gibi hekimlerin bu alanda bilgilerinin yetersiz olması. İkinci olarak test süreçlerinin standartize olmaması ve tüm dünyada ya da tüm ülkelerde yaygınlaşmış olmaması. Üçüncü olarak da genetik testlerin dünyada yaygın olarak yapılamaması. Bunların aslında üçüne de kapsayan bazı çözümlerimiz var. Bunlardan en önemlisi tabii ki kendi uzmanlığım olduğu için genetik testlerin dünyada çok daha yaygın kullanılabilmesi ve hızlı sonuç vermesi için birçok Ar-Ge çalışmamız vardı ve bunları artık biz ürün olarak hem ülkemize hem de dünyaya sunuyoruz. Çünkü genetik testler çoğu noktada biyokimyasal enzim testlerinden bile daha hızlı hale geldi Ar-Ge çalışmalarımız sonrasında. Örneğin dünyada en hızlı yeni doğan tarama genetik testini biz geliştirmiş durumdayız. Normalde bir enzim sonucunu bile alamayacağınız bir sürede yaklaşık 3 saat içinde bir yeni doğanın ondan fazla genetik hastalığını genetik olarak tarayıp sonuçlandırabiliyoruz. Şimdi bunlar çok önemli adımlar. Bu kadar hızlı taramanın faydası şu oluyor. Türkiye gibi hekimlerin çok sayıda hastaya baktığı ülkelerde bir ay, iki ay sonra çıkan genetik sonuçlarında hekim hastayı bile hatırlamıyor açıkçası. Hatta hasta kendi hastalığını unutuyor ama bu kadar hızlı bir sürede verdiğimiz genetik tanı sayesinde hekim daha hastasını unutmadan birkaç gün önce gördüğü hastasını tanı alması sayesinde çok hızlı bir şekilde tedavi süreçlerini başlatabiliyor. Biraz önce de söylediğim gibi bazı yeni doğan acil genetik hastalıklarımız var, nadir hastalıklarımız var. Bu Ar-Ge'sini yaptığımız hızlı genetik test süreçleri sayesinde bu bebekler de hayatını kaybetmeden çok hızlı bir şekilde tedavilerine başlayabiliyorlar. Özetle bizim burada sunduğumuz ya da önerdiğimiz çözüm çok hızlı bir şekilde yapılan genetik tanıyla bu hastalıkların hem hızlı bir şekilde taranabileceği hem de hızlı bir şekilde tedavilerine başlanabileceği yönünde.
Peki hocam, hekimler genetik testlerden nasıl faydalanabilirler?
Şimdi genetik testlerin kullanım oranı her geçen gün artıyor. Tabii şunu kabul etmemiz gerekiyor. Genetik çok yeni bir alan. Birçok hekimin tıp pratiğinde genetik eğitimi hiç olmadı. Belli bir Yaş grubunda ise genetik eğitim başladı ama şu andaki genetik hastalıklara yaklaşımın önemini kavratacak yoğunlukta olmadı bu eğitimler. Onun için eğer özel bir ilgisi yoksa klinisyen olan hekimlerin genetik bilgisi ne yazık ki çok fazla değil. Bu da genetik hastalıkların, bu nadir hastalıkların tanınmasının önündeki en büyük engel. Ama genetik testleri kullanmaya başladıktan sonra ellerinin hastaya tanı koymada ne kadar rahatladığını bize hep ifade ediyorlar. Hatta bize en açık söyledikleri cümle, sizden önce, yani genetik testler olmadan önce biz hastalarımızı nasıl yönetiyormuşuz diye söylüyorlar. Şimdi genetiğin şöyle bir avantajı var diğer tüm tanısal branşların ötesinde. Genetikte genetik bir nadir hastalıkla uğraşıyorsak genetik tanı bize %100 tanı başarısı getiriyor. Çünkü özünde bu bir genetik hastalık, genetik mutasyonlara bağlı olarak ortaya çıkıyor ve gerek klinik olsun, gerek görüntüleme, gerek enzimatik yöntemler olsun, bunlar hastalıkla ilgili bize ipuçlarını veriyor, bizi yönlendiriyor ama bir genetik hastalığın tanısı tabii ki %100 olarak genetik olarak konuluyor. Bunun dışında ultra nadir dediğimiz genetik hastalıklar grubunda, yani hekimin sadece şunu düşündüğü, ya bu çocukta bir şey var, bu çocukta ailesel bir şey var, acaba bu genetik mi dediği noktada da çok komplike genetik testlerimiz var. Yani şu anda günümüz teknolojisi bir insanın tüm genlerini tek seferde analiz etmemize izin veriyor. Bu da işte böyle adını bile koyamadığımız ama ailesel formda bir genetik hastalık, bir nadir hastalık düşündüğümüz olguda bize çok kısa sürede bir tanı başarısı getiriyor. Bunlar aslında tıbbı da değiştiren uygulamalar olarak karşımıza çıktı. Çünkü tıpta daha çok işte hekim hastasını yıllarca takip eder, ipuçlarını farklı görüntüleme ya da laboratuvar yöntemleriyle arar ve tanı koymaya çalışıyordu. İşte bu çok kapsamlı tüm egzom analizi ya da tüm genom analizi dediğimiz testlerle çok kısa sürede bu çok kompleks, belki dünyada bir tane bile olan olguya sahip hastalıkları çok kısa bir sürede tanıyabiliyoruz. Bu noktada genetik tanı her geçen gün daha fazla artan sayıda hekimin tanı süreçlerinde en fazla kullandığı yöntem haline geldi.
Peki hocam, Gene2Info nadir hastalıkların tanı süreçlerinde dünyada ve ülkemizde neleri değiştirdi?
Gene2Info öncelikle çok gurur duyduğumuz bir biyoteknoloji firması. Altında iki tane Ar-Ge firmasının tecrübesi yatıyor. Bunlardan bir tanesi Multigen'in genetik hastalık tanı kitlerini geliştirmesi tecrübesi. Diğeri de İdea Teknoloji'nin yazılım tarafındaki Ar-Ge tecrübesi. Biz aslında Gene2Info'yu kurarken öncelikle şunu düşündük. Bu alandaki dünyadaki eksikler ne?
Dünyadaki en önemli eksikler öncelikle genetikçi sayısının az olması. İkincisi genetik tanı süreçlerinin standart yürümeyip insan hatasına açık olması. Üçüncüsü bunların güvenli bir yazılımla depolanmaması. Dördüncüsü de süreçlerin başlı başına çok uzun olması. Şimdi hep vurguladığım gibi nadir hastalık sürecinde hız bugüne kadar konuşulmayan ama bizim en önemsediğimiz konulardan bir tanesi. Şimdi bunu sağlarken de çeşitli basamakları kullanıyoruz. İşte bunlardan bir tanesi kendi kitlerimizi geliştirmiş olmamız. Bu hem tanı süreçlerini standartize ediyor, insan hatasını ortadan kaldırıyor ama aynı zamanda güvenilirlik açısından da bize büyük bir destek sağlıyor. İkinci olarak yazılım tecrübemiz, Gene2Var platformumuz son derece güvenli bulut tabanlı bir yazılım olarak karşımıza çıkıyor. Hekime ve laboratuvara bakan arayüzleri olan bu program sayesinde hem hasta takibini hem raporlamayı çok hızlı bir hale getirdik ve aynı zamanda burada örnek karışması gibi, örneğin kaybolması gibi süreçleri de ortadan kaldırmış olduk. Özetle Gene2Info sistemi dünyada ilk defa nadir hastalık tanı süreçlerini baştan sona kapsayan bir hizmet ya da bir süreç firması diyebiliriz. Hekimin aklına o nadir hastalık düştüğü andan hekimin önüne rapor düşene kadar ki tüm süreçleri kapsıyor Gene2Info ve dünyada da buna benzeyen bir firma yok. Örneğin güvenli transportundan laboratuvarda süper hızlı genetik analize, genetik datası oluştuktan sonraki yapay zeka destekli biyoinformatik programlarımızla sonuçların otomatik olarak analiz edip raporlanması ve bunun güvenli bir platformda hekime iletilmesi süreçlerinin tamamını kapsıyor Gene2Info. Dediğim gibi dünyada bu tüm basamakların tamamını kapsayan açıkçası başka da bir firma yok. Tabii bu süreçleri standartize ederken dediğim gibi aynı zamanda bunu çok da hızlı hale getirdik ve çok büyük oranda şunu söyleyebilirim ki Gene2Info bazı genetik testler için dünyadaki en hızlı genetik test sonuçlarını üreten firma şu anda. Özellikle genetik aciller dediğimiz bu nadir hastalıkların da acilleri var. Örneğin infantil pompe dediğimiz ya da adenozin deaminaz eksikliği dediğimiz, hani günlerin değil, ayların de değil, saatlerin bizim için önemli olduğu durumlarda Gene2Info hizmetinin önemi daha çok ortaya çıkıyor. Çünkü Gene2Info'nun önemsediği tek bir grup var. O da nadir hastalık grubu. Ve Gene2Info bu nadir hastalık grubunda uzmanlaşmış. Bunun için çözümler geliştirmiş ve sürekli de Ar-Ge'siyle bu çözümleri geliştirmeye çalışan bir firma.
Gerçekten çok etkileyici hocam. Çok önemli bir süreci bu kadar titizlikle, teknolojiyi bu kadar güzel kullanarak Ve böyle bir yapının dünyada olmadığı bir sistemle ilerlemek gerçekten bunu görmek çok gurur verici. Çok tebrik ederiz sizi.
Teşekkür ederim. Aslında burada bir şeyi daha eklemek istiyorum. Hani Ar-Ge tarafına ve kitlere ve yazılımlardan bahsettik ama Gene2Info'nun bence nadir hastalık alanına kattığı dünyadaki en önemli artılardan bir tanesi aile taraması süreçlerini ilk defa Gene2Info kapsamında standartlaşmış bir hizmet olarak sunuyoruz. Aile taraması nadir hastalık tanı süreçlerinin olmazsa olmazı. Farklı hastalıklar için oranlarımız var. Örneğin bir hastalık için bir tane indeks olgu yakaladığımızda yaklaşık o aileden 4 tane etkilenmiş birey yakalayabiliyoruz, aile taraması yaparsak eğer. Ama bu aile taraması konusu genellikle hani nadir hastalıkların daha da öksüz kalmış bir alanı diyebiliriz. Çünkü zaten tanı sürecinin zor olduğu, hekimlerin çok yoğun çalıştığı bir ortamda aile taraması süreci genellikle rahatlıkla atlanıyor. İşte Gene2Info bu atlanmanın ortadan kalkması için iki tane hizmet geliştirmiş durumda. Bunların bir tanesini global olarak da sunuyoruz. Bunlardan bir tanesi aile ağacı danışmanlığı hizmeti. Bir hasta tanı aldığı andan itibaren biz Gene2Info olarak o hastanın hekimiyle iletişime geçiyoruz ve uygun ortamda hekimin, ailenin ve bizim genetik uzmanı olarak bizim bulunduğumuz bir ortamda aile ağacı çizerek ailedeki diğer riskli bireyleri belirliyoruz. Dediğim gibi bu hizmeti global olarak dünyanın farklı ülkelerine de sunuyoruz. Bu hizmetin sonunda biz aslında o ailede kimlerin risk altında olabileceğini anlamış oluyoruz. Böylece de hem hekime aile taraması konusunda bir motivasyon sağlamış oluyoruz, hem de atıyorum uzakta bir hekimin o ailede hangi aile bireylerinin kendisini ziyaret etmesini istiyorsa bunları belirlemiş oluyoruz. Diğeri ise yerinde aile taraması hizmetimiz. Bu da örneğin çok ücra erişilmeyen bir bölgede onamları alınmak kaydıyla aile ağacı hizmeti sonunda belirlenmiş risk altındaki bireylerin ya da tabii daha çok küçük çocukların hızlı bir şekilde tanınması sürecini içeriyor. Bu hizmetimizi de global olarak açtık. Yakın sürede globalde de bu hizmeti verebileceğimizi düşünüyoruz. Ama özetle baktığımızda Gene2Info aile taraması süreçlerini dünyada ilk defa yapısallaştırılmış bir hizmet olarak iki basamaklı olarak sunan bir biyoteknoloji firması olarak karşımıza çıkıyor.
Nadir hastalıklar alanında hekimlerin bilgi düzeylerinin artırılması için yaptığınız çalışmalar da var mı?
Aslında Gene2Info'da en önemsediğimiz noktalardan bir tanesi de bu.
Bunun için bir tane blogumuz var, nadirhastalıklar.blog. Bu hem Türkçe hem de İngilizce yayınlanan bir blog. İçerik ortağı olarak Trispera ile beraber çalışıyoruz. Onlarla birlikte en güncel nadir hastalık makalelerini seçerek bu bloğa koyuyoruz. Çünkü hani hekimlerimizin iş yoğunluğunun farkındayız. Bu alana onları çekebilmek için o alanın en güncel makalelerini böyle onlar için bir tablet gibi hazırlayıp hem İngilizce hem Türkçe olarak hazırlayarak onların hem bilgi düzeylerini hem de ilgilerini bu alana arttırmaya çalışıyoruz. Bu sayede örneğin bir hekim kendi branşı ile ilgili, o hastalıkla ilgili en güncel tedavi uygulamalarını ya da tanı uygulamalarını görebiliyor. Ben bile blogun hazırlanmasında görev alan bir hekim olarak ben bile kendi blogumuzu çok severek takip ediyorum. Bunun da aynı zamanda sadece ulusal değil, İngilizce ve Türkçe hazırlandığı için tüm dünyaya hizmet eden en güncel nadir hastalık bloglarından bir tanesi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Bilgilerinizi bu blog sayesinde aktarmanız da, diğer hekimlere aktarmanız da gerçekten çok değerli bir hareket. Peki hocam, nadir hastalıklar farkındalık düzeyinin artması ile ilgili hekimlerimize ne gibi görevler düşmekte?
Öncelikle bir nadir hastalığın tanısını o branş hekimi koyuyor. Ve şunu da unutmamız gerekiyor ki nadir hastalıklar çoğunlukla multisistemik hastalıklar olduğu için birden fazla hekimle, birden fazla branş hekimiyle karşılaşma olasılığı bir nadir hastalığa sahip bireyin çok yüksek. Onun için en önemli nokta tabii ki hekimin bu hastalığı aklına getirmesi. Bunun için de nadir hastalıklar konusunda yapılan bilgilendirmeler, toplantılar çok çok önemli. Dediğim gibi ilk hastasını tanıdıktan sonra o hekim artık bir nadir hastalık uzmanı diyebiliriz. Çünkü ikinciyi, üçüncüyü tanıması çok kolay olacak. Ama ilkini tanıması çok önemli. Bu da bize şeyi anlatıyor. Bunun tıp eğitiminin belli bir noktasında müfredata dahil edilmesinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Ya da erken hekimlik döneminde nadir hastalık tanısı ile ilgili eğitimlerin, bilgilendirmelerin ya da kongrelerde bu konulara ayrı bir başlık açılmasının bize ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Çünkü nadir hastalığın tanısı olsa da, tedavisi olsa da bunun geç yakalanması, önlenememiş olması hem o hasta için çok büyük bir ızdırap demek hem de sağlık sistemi üzerine çok büyük bir yük demek. Bunun en güzel örneği aslında günümüzde çok pratik olarak yaşadığımız SMA örneği. SMA'lı çocuklar doğduktan sonra artık tedavilerimiz var biliyorsunuz ama çok çok yüksek maliyetli tedaviler, uygun mutasyona sahip çocukların çok erken tanı alması durumunda bu tedaviler uygulanabiliyor. Ama yapılması gereken şey esas olarak bu çocukların doğmasını engellemek. Yani biz uygun bir şekilde evlilik öncesi taramayı yapabilirsek Örneğin SMA gibi, örneğin talasemi gibi hastalıklarımızı tamamını engellemek yine mümkün değil ama toplumdaki oranını çok belirgin olarak düşürebiliriz. Bu bütün genetik hastalıklar için böyle. Bu nadir hastalıkları engelleyebilmek için her ülke kendi gücü yettiği ölçüsünde yeni doğan programları yönetiyor. Kimi ülke 50 tane nadir genetik hastalığı tararken kimi ülke 3-4 taneyi tarayabiliyor. Bu taramayı ne kadar genişletirsek nadir hastalıkları o kadar erken tanırız ya da doğmasını bile bu bebeklerin bu şekilde önleme şansımız olur. Özetle hekimlerin nadir hastalıkları sadece karşısına gelen etkilenmiş hasta olarak değil, bir temel halk sağlığı problemi olarak görmesinde çok büyük önem olduğunu düşünüyorum.
Otoriteye bir öneriniz olur mu? Topluma ne söylemek istersiniz? Nadir hastalıkların önlenmesiyle ilgili, tanıdan önce önlenmesiyle ilgili ne tür tedbirler alınmalı? Toplum neye dikkat etmeli?
Evet, bu çok güzel bir soru çünkü tam olarak bu işin önlenebilmesi için, nadir hastalıkların bilimsel olarak yönetilebilmesi için iki grubu da üzerine çok büyük görev düşüyor. Bunlardan bir tanesi tabii ki sağlık otoritesi. Şöyle bir dünya hayal edin. Her yeni doğan bebeğimizin tüm genlerine bakabiliyor olsak biz tüm nadir hastalıklarımızı demesek de işte %95'lik, %98'lik bölümünü daha yeni doğan bölümünde tanıyor olacağız. Bunu evlilik öncesi taramaya çevirdiğimizde genetik hastalıklı çocuğu olabilecek potansiyel çiftleri tarıyor olacağız. Bu bir olayın ütopyası. Biz buna ne kadar yaklaşırsak nadir hastalıkların görülme oranını o kadar azaltabiliriz. Toplum açısından ise en önemli uyarım şu. Bu hastalıkların çok büyük bir bölümü çekinik olarak kalıtılan hastalıklar ve burada da en önemli risk faktörümüz akraba evliliği. Şimdi Türkiye'de akraba evliliği oranı ortalama %20 ve bazı illerimizde bu oran %50'ye kadar çıkıyor. Şimdi bizim burada yapmamız gereken akraba evliliği yapmış kişilerin mutlaka ve mutlaka çocuk sahibi olmadan önce bir tıbbi genetik uzmanını görerek ailedeki risklerin, ailedeki hastalıkların neler olduğu konusunda o genetik uzmanından danışmanlık alması ve gerekirse bazı testler yapılması. Çünkü şu anda çok büyük oranda karşılaştığımız şey bu bireylerin biz hasta çocuklarını tanı koymak için karşımızda görüyoruz ama bu çiftler çocuk sahibi olmadan önce bize gelseler bugünün teknolojisiyle biz onlardaki taşıyıcılıkları yani riskli genleri bulabilir ve onlara tamamen sağlıklı bebekler sağlayabiliriz. O nedenle hem sağlık politikası gereği hem de halkın bilinçlendirilmesi gereği nadir hastalıklar alanında yapılabilecek çok fazla, çok basit, çok ucuz maliyetli uygulamalar var. Çünkü bir bebek hasta doğduktan sonra o bebeğin tanı alması da tedavi alması da Bütün bebeğin yaşadığı acıların üzerine, sağlık sistemi üzerine çok büyük bir yük ama erken tarama, evlilik öncesi tarama, bunun bir politika haline gelmesi her şeyi çok kolaylaştırır açıkçası.
Hocam çok değerli bilgiler paylaştınız. Size çok teşekkür ederiz. Güzel bir sohbet oldu. Zaman ayırdığınız için ayrıca teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim.